Kadınların hepsi aynı. Bütün kadınlar böyle cümlelerini çok duyduğumuz gibi her kadın farklıdır. Bunlar her kadın için geçerli değildir cümlelerini de çok duyarız. Ben de yorumlarda bu tür şeyleri okuyorum. Ve neyin farkına varıyorum biliyor musunuz? Erkeklerin çoğunun kafası karışmış. Bir adım ileri atıyorlar. Baktılar ilk kızda işler ters gidiyor. Hemen iki adım geriye atmaya başlıyorlar. İşte bu yüzden bu konu hakkında biraz konuşmak istiyorum. Ki kadınlar hakkında bazı şeyler kafanızda netleşsin. Evet, sorumuz ne? Kadınların hepsi aynı mıdır? Bu sorunun tek bir cevabı yok arkadaşlar. Tabii ki bu çok genel bir soru. Ben size burada daha çok olaya flört, cazibe ve aşk konusunda nasıl bakmanız gerektiğini anlatacağım. O yüzden bu sorunun cevabı hem evet hem de hayır. Evet, çekicilik, sevgi ve aşk söz konusu oldu mu erkeklerden hoşlanan, sevgilisi olmayan ve psikolojik olarak oturmuş bütün kadınlar aşağı yukarı aynı reaksiyonları verirler. Yani hemen hemen her kadında aynı cazibe ve aşk prensipleri işe yarar. Fakat burada önemli olan bir şey daha var. O da kızın sana karşı ilgisinin olması. Eğer seninle ilgileniyorsa o da her kadın gibi uygulayacağın doğru flört ve aşk kanunlarına cevap verecektir. Ama ve lakin burada erkeklerin anlamadıkları çok önemli bir şey var. Zaten balık da burada kokmaya başlıyor genelde. Eğer tanıştığın kızın özel olduğuna veya farklı olduğuna inanmaya başlarsan ve onu cezbetmek ve kendine bağlamak için yapman gereken şeyleri yapmazsan o zaman onu kaybetmeye başlarsın. İşte bu prensipleri ben sana bu kanalda anlatıyorum. Hemen hemen hepimizde görülür bu sendrom. Kız bizi etkilemeye başlar, her şey toz pembe olur. Birden öğrendiklerimizi, bildiklerimizi ve yaşadıklarımızı unuturuz. Kızın farklı olduğunu düşündüğümüz için bu cazibe ve aşk kanunlarının onun için olmadığını ve onları uygulamanın doğru olmayacağını düşünürüz. Ve kız bizi postaladığında bazı şeylerin farkına varmaya başlarız. Mı acaba? Maalesef birçoğumuz yaptığı hatanın hiç ama hiç farkına bile varmaz. Böylelikle kafalardaki karmaşa daha da karışmaya başlar. Arkadaşlar, söz konusu duygular oldu mu kadınlar aynı prensiplere aynı şekilde cevap verirler. Bunu kafana böyle işlemelisin ve buna göre hareket etmelisin. Yoksa çok üzülebilirsin. Tabii ki ben sana dünyadaki her kadın bu prensiplere aynı şekilde karşılık verir demiyorum. Ben sana sadece kadınların flört ve ilişki konularında duyguları ve dolayısıyla hareket tarzları istikrarlıdır diyorum. Eğer kız seninle ilgileniyorsa, tutarlı bir kızsa ve tabii ki boştaysa, eğer bu kanalda sana anlattığım cazibe ve aşk prensiplerini doğru düzgün uygularsan kız buna kesinlikle pozitif cevap verecektir. O yüzden ben bu kızdan çok hoşlanıyorum. Bu kız diğer kızlardan farklı düşüncesini veya yanlışlığını kesinlikle yapmamalısın. Hatta benim sana anlattığım bu prensipleri özel olduğunu düşündüğün kızda uygulamaya özellikle dikkat etmelisin ki onun uzun vadede seninle kalmasını sağlayabilesin. Bu kanalda sana anlattığım şeyler kadınların senden hoşlanmasını ve sende kalmasını sağlayan birçok tecrübeyle kazanılmış gerçeklerdir. Şunu her erkeğin anlaması gerek arkadaşlar. Çekicilik ve aşk söz konusu oldu mu kadınların çoğu birbirine benzer.
Şimdi de olayın öbür yüzüne bakalım. Ben sana tabii ki kadınların hepsi aynı demiyorum. Tabii ki kadınların zevkleri farklı, kişilikleri farklı, değerleri farklı, yaşam stilleri farklı, aradıkları farklı. Elbette bütün kadınlar aynı değil. Elbette sana anlattıklarım her kadında işe yaramayabilir. Fakat zaten bu anlattıklarımın işe yaramadığı kadınlardan uzak durmalısın. Ve şunu bir daha söylüyorum. Eğer kızın sana ilgisi varsa ve sen de bu prensipleri doğru uygularsan kendine mutlu olabileceğin düzgün bir hayat arkadaşı bulabilirsin.